Merhaba arkadaşlar, Maat Yayınları TYT Soru Bankası 21. Bölüm Polinomlar konusu ve 4. testte karşınızdayım. İlk soruya bakalım. Yukarıda uzunlukları verilen kırmızı borulardan 3 tanesi mavi borulardan 2 tanesi ucuca birleştiriliyor. O zaman birleştirdiğimizde 3 tane kırmızıdan birleştireceğimize göre 3 çarpı ax kare artı x artı b. 2 tane maviden birleştireceğiz. Yani 2 çarpı x küp artı x kare eksi 4. İkisini birleştirmiş olduk. Uzunluğunu bulduk. Birleştirilmiş borulardan aşağıda uzunluğu verilen kısmı kesip atılıyor. Yani şu kısmını kesip atıyormuş. O zaman eksi 2x küp eksi 6x kare diyebiliriz. Geri kalan borunun uzunluğu da px polinomu ile ifade edilmiş. Yani px eşittir bu. Px polinomu katsayılar toplamı 6 demiş. Yani P1 6. Sabit terimi 1 demiş. Yani P0 1 demiş eşittir 1. O zaman x yerine ilk önce şuradan yola çıkalım. X yerine 0 yazarsam 0 0 yazdığım zaman 3 çarpı b olmuş olur. Buralara 0 0 yazarsam 2 çarpı eksi 4'ten eksi 8 çıkar. Aynı şekilde bunları 0 yazarsam onlar gider ve eşittir 1'den 3b eşittir 9 ve b eşittir 3 gelmiş olur. B'yi bulduk. Şimdi P1 6'ya bakalım. Hepsine 1 yazıyoruz. X'te. X gördüğümüz her yere 1 yazıyoruz bu defa. Yani 3 çarpı a artı 1 artı b olmuş olur. Buralara 1 yazarsam da 1, 2, 4 çıktı. Eksi 2. 2 çarpı eksi 2 de eksi 4 yapar. Aynı şekilde bunlara 1 yazarsam da eksi 8 yapmış olur ve bunun sonucu da 6 olacak. B'yi ben 3 bulmuştum biraz önce. O zaman 3'ü dağıtacak olursam da 3a artı içerisi 4 yaptığı için 12 eksi 12 eşittir 6'dan 12'ler gider ve 3a eşittir 6 olur. Yani a değeri de 6 olmuş olur. A ve B'nin toplamını sorduğu için de 6 artı özür dilerim 6'yı 3'e bölersek 2 olur. Pardon, şuraya yanlış oldu. O zaman 3 ile 2'yi toplarsak da 5 olacak. Yani cevap Denizli diyebiliriz. İkinci soruya bakalım. Bir işlem tanımlamış. Şu şekilde 4 tane kutunun içine bir şeyler yazmış ve bunu da şu şekilde tanımlamış. İkisini çarpıyor. Bunu topluyor ve Px'e eşitliyor. O zaman ilk kutulara bakacak olursak şu ikisini çarpacağız. Yani şöyle yazabiliriz. Px eşitleyeceğiz sonuçta. Qx çarpı x kare artı 1. Bir de x, 2x artı 1'i ekleyeceğiz. Şunu ekleyeceğiz. Aynı şeyi bunda yazıyorum. Qx eşittir diyorum. Şu ikisini çarpıyorum. X kare eksi 1 oluyor. Bir de 3 ekledim. Artı 3. Ve bu ikisini çarpalım. Bu istenen eşitliği sağlayan Bx polinomunu soruyor. Bir de bunu yazalım. Px eşittir x artı 1 çarpı bx artı kx. Şimdi buradan bizden istediği şey Bx polinomunu bulmamız. Yani px polinomunu bulacağız. Onu x artı 1'e böldüğümüzde elde edilen bölüm neyse cevap o olmuş olacak. O zaman şu Q'da küçük bir düzenleme yaparsam 3 eksi 1'den artı 2 olmuş olur. Bunu da Q'nun yerine yazarsam şöyle yapayım. Px eşittir x kare artı 2 çarpı x kare artı 1 ve artı 2x artı 1 olmuş oluyor. Şimdi bunu dağıtıyorum. Px polinomunu en açık halini bulalım. X üzeri 4 artı 2x kare artı x kare artı 2 artı 2x artı 1 olmuş oluyor. Ve x üzeri 4 artı 3x kare artı 2x artı toplam 3 yaptığı için sayılar artı 3. Bu polinomu, bu bulduğumuz polinomu x artı 1'e bölmem gerekiyor. X artı 1'e bölüyorum. Oradan da bx'i bulmuş olacağım. Şimdi x küple çarparsam eğer x üzeri 4 artı x küp olmuş olur. Çıkarttığım zaman eksi x küp artı 3x kare, şurayı unutmuşuz. 3x kare artı 2x artı 3 olmuş olur. Eksi x kare ile çarparsam eksi x küp eksi x kare olmuş olur. Çıkarttığımda 4x kare artı 2x artı 3 olmuş oluyor. Ve artı 4x ile çarptığımda da 4x kare artı 4x çıkarttığım zaman da eksi 2x artı 3 haline geliyor. Ve bunu eksi 2 ile çarptığımızda zaten bölme işlemi tamamlanmış oluyor. Ve cevap da pardon Edirne değil, özür dilerim. Cevap Denizli olacak. D şıkkında cevap var. 3 numaralı soru, aşağıdaki çark 4 bölmeye ayrılarak içten dışarı doğru x kare x ve sabit terim katsayıları gösterilmektedir ve 90 derecenin tam katları kadar dönebilmektedir diyor. Örneğin çark bu konumdayken P1 polinomu x kare artı 3x artı 2 olarak verilmiş. P2 polinomu da yani içeriden dışarıya doğru çıkıyor şu şekilde katsayılar. Şunların katsayıları 1x kare öyle o şekilde ayarlanmış. P2 polinomunu da 2x kare artı 4x artı 1 olarak yazabiliriz. P3'ü de bu görünen için yazalım. Eksi x kare artı x artı 3. Aynı şekilde 2x eksi 4 de P4 polinomu olabilir bu durumda. Yani şu görünen durumda. Buna göre diyor öncüllerden hangileri yanlıştır diye sormuş. Şimdi P1 ile P2'nin çarpımı 3 ise demiş. P3 ile P4'ün derecelerin çarpımı, çarpımlarının derecesi daha doğrusu 4'tür. 4 olduğunu söylemiş. Bakalım P1 ile P2'nin derecelerinin çarpımı 3 ise o zaman şununla şunun çarpımı olabilir. Yani burada görünen P4 ile P1'in çarpımı olabilir bunlar 3 olması için. Çünkü sonuçta bunlar dönecek. Hangisinin P1 ya da hangisinin P2 olduğu döndükçe değişecek. Ona göre belirlenecek 90 derecede döne döne. Şimdi P1 ve P2'nin çarpımı x küpse diğer ikisinin çarpımı x üzeri 4'lü bir şey olur. Çünkü en büyük derece eksi x kare var burada. En büyük derece terim. Aynı şekilde burada en büyük derece terim 2x kare olduğu için çarptığımız zaman eksi 2x üzeri 4 olmuş oluyor. Herhangi bir problem yok. Eğer P1 ve P2 polinomlarını 2x eksi 4 ile şunu seçersem o zaman yine buradaki x kare ile 2x karenin çarpımı yine 2x üzeri 4 olur. Yine derecesi 4 olmuş olur. Yani bir numara doğru olmuş oluyor. Gelelim ikinci öncüle. P2 artı P4'ün derecesi 2 ise diyor. P2 ile P4'ün derecesi eğer 2 ise P1 ile P3'ün derecesi 4 olur diyor. Bir kere toplama ifadesine bakarsak P1, P3 polinomlarını buradaki polinomlardan hangisini toplarsak toplayalım derecesini 4 yapmamız imkansız. Yani böyle bir şey yapamayız. O yüzden 2 kesin yanlıştır. P1 ve P2'nin derecesi en büyük değeri P1 ve P2'nin en büyük değeri 2'dir diyor. Zaten biz bir numarada 3 olduğunu görmüştük. 3 olabildiğini görmüştük en azından. O yüzden en büyük değeri 2 değildir. Daha büyük değerler olabilir. Yani bu da yanlış. O zaman hangileri yanlıştır diye sorduğuna göre cevabımız Edirne olacak. Dördüncü soru, aşağıda ebatları verilen dikdörtgen prizması şeklindeki x tane kibrit kutusu bir kenarı 36 santim olan karışık bir zemine yan yana 3 farklı şekilde diziliyor demiş. Birinci seferde yükseklikleri 3 santim olan kenar olacak şekilde kibrit yerleştiriliyor. İkinci seferde yükseklikleri 6 santim, üçüncü seferde de 9 santim olacak şekilde yerleştirme yapıldığında her seferinde kibrit kutusu artmış ve artan kutuların sayılarının çarpımı ile üçüncü dereceden baş katsayısı 1 olan Px polinomu elde edilmiştir diyor. O zaman eğer tabanda 3 santimlik olan kenar olursa bu şekilde yerleştirdiğimizde, yan yana yerleştirdiğimiz zaman tabanda 3 olursa özür dilerim, yüksekliği 3 olursa, taban 6 ve 9 olursa o zaman 36 santim olduğuna göre bir kenarı 36'yı 9'a bölerim 4, 36'yı 6'ya bölerim 6, 4 ile 6'yı çarparım 24 tane kibrit kutusu kullanılmış demektir. O zaman x eksi 24 tane arttı demektir. Sonra tabanını eğer bu defa 3, özür yüksekliğini 3 değil de 6 seçersem bu kez de bir daha çizeyim şöyle şekli. Yüksekliğini 6 seçersem o zaman 3 ve 9 tabanını oluşturacak. Bu kez 36'yı yine 9'a böleceğim 4. 36'yı 3'e böleceğim 12. 4 ile 12 çarptığımız zaman 48 de orada kullanılmış oluyor. 48 tane ve kalan da x eksi 48 olmuş olur bu kez. Son durumu değerlendirecek olursak da son durumda da yüksekliğini bu kez 9 alacağım. 3 ve 6 aşağıya düşecek. O zaman 36'yı 6'ya böleceğim 6. 36'yı 3'e böleceğim 12. 6 ile 12'yi çarpacağım 72. X eksi 72 de bu durumda kalanlar. Ve bu sayıların çarpımıyla derecesi 1 olan baş katsayısı 1 olan bir Px polinomu elde ediliyor diyor. Polinomumuz bu. P96 P36'yı sormuş. 96'yı eğer x yerine yazarsam 96 eksi 24 72. 96'dan 48 çıkartsam 48. 96'dan 72 çıkarsam bu defa 24 kalır. Bölü P36 demiş. Bu kez x yerine 36 yazarsam da 36'dan 24 çıktı 12. 36'dan 48 çıktı eksi 12. 36'dan 72 çıkartsam eksi 36 olmuş oluyor. Ve bunun sonucu da 12'ye böldüm. 12'ye böldüm 2. Eksiler zaten artıya dönecek. 12'ye böldüm 1. 12'ye böldüm 4. 36'ya böldüm 1. 36'ya böldüm 2. 2, 4 ile çarptım 8. 2 ile çarptım 16. Aranan cevap olacak. Yani Bursa oluyor. Beşinci soruya bakalım. Tabloda PQ, Bx polinomları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bölünen Px, bölünen Px, bölen Qx, bölüm x eksi 3 ve kalan da 5 demiş. Bunu düz satır halinde yazmak istersem de, yani şu şekilde çarparak kalanı da ekleyerek yazarsam da x eksi 3 çarpı qx artı 5 olacak. Aynı şeyi nasıl yaptığımıza bir bakalım. Bu ikisini çarptık, bunu ekledik. Aynı şeyi q için yazalım. Qx eşittir. Bu ikisini çarpıyorum bu kez. X artı 5 çarpı bx ve kalan 4 ekleniyor. Px'in bx'e bölümünden kalan elde edilen kalan aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. P'yi B'ye bölmemizi istiyor. O zaman buradaki Q'yu buraya yerine yazacak olursam eğer x eksi 3 çarpı işte x artı 5 bx artı 4 ve en sonunda bir de artı 5'i var. Küçük bir dağıtma işlemi yaparsam içeriye x eksi 3, x artı 5, bx ve 4 çarpı x eksi 3 artı en sonunda da 5 var. Şimdi bx'e böleceğime göre burası bu defa bölen bx olacak. Bölüm x eksi 3 çarpı x artı 5 olacak. Şu geriye kalan da kalan olmuş olacak. O da düzenlersem 4x eksi 12 artı 5'ten 4x eksi 7 oluyor. Yani cevap Denizli çıkmış oluyor. Altıncı soruya bakalım. Px baş katsayısı 2 olan ikinci dereceden bir polinomdur. P eksi 1 ve P1 0 olduğuna göre diyor. O zaman baş katsayısı 2. Köklerin birisi eksi 1 yani x artı 1. Diğeri 1 yani x eksi 1 eşittir px dersek polinomu bulmuş oluruz. Katsayılar toplamı 0'dır diyor. 1 yazdığımız zaman evet 0 çıkıyor katsayılar toplamı. Bu doğru. Çift polinomdur. Px polinomu çift polinomdur. Yani çift fonksiyon mantığı gibi düşüneceğiz. Bakalım öyle mi? Dağıtacak olursam px polinomu eşittir 2 çarpı x kare eksi 1 olur. O da 2x kare eksi 2 olur. Derecesi çift, derecesi çift. O zaman çift polinomdur diyebiliriz. Doğru. Px polinomu orijine göre simetriktir. Hayır, çift polinom çift. Bir kere en basit örneği paraboldür. Parabolde orijine göre değil, y eksenine göre simetriktir. Yani bu yanlış. 3 numara yanlış. O halde cevap Denizli olacak. Yani 1-2.
7. soruya bakalım. Aşağıda toplam 9 ev bulunan bir sokağın görünümü verilmiştir. İki evin kapı numarasının üzerine yazılı olup kapı numaraları sağa doğru ikişer artmaktadır diyor. O zaman x, x artı 1, hatta şuraya yazayım okunmuyor. X artı 1, x artı 2, x artı 4, x artı 6 ve x artı 8. Yolun bir tarafında bulunan kapı numaralarının toplamı px, diğer tarafında bulunan kapı numaralarının toplamı px polinomuyla, bx polinomuyla tanımlanmıştır. Buna göre px polinomunun bx polinomu ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuş. Bu arada şurası y değil 1 olacak. X artı 1, x artı 3, x artı 5 ve x artı 7. Şimdi yukarıdakilerin toplamı 5x artı 8, 10, 20 yapıyor. Aşağıdakilerin toplamı da 4x artı 10, 15, 16 yapıyor. 1, tekrar toplayayım. 6, 16 yapıyor. Birisi px polinomu, diğeri de bx polinomu. Şimdi hangisi hangisine böleceğimiz belli değil ama 5x artı 20'yi 4x artı 16'ya böldüğümüzde veya 4x artı 16'yı 5x artı 20'ye böldüğümüzde muhakkak kalan burada ikisinde de 0 olmak zorunda. Bir deneyelim bakın. Mesela şunu 5 parantezine alsak x artı 4, bunu 4 parantezine alsak x artı 4, x artı 4, şöyle yazayım, x artı 4. Yani burayı 5 bölü 4 ile çarparsam burası 5 çarpı x artı 4 haline gelir. Çıkarttığımda 0 olur. Aynı mantığı burada da düşünelim. 4 parantezinde x artı 4'ü bu kez 5 parantezinde x artı 4'e böleceğiz. Yani bu kez 4 bölü 5 ile çarpacağız. Yani yine 4 çarpı x artı 4 olacağı için çıkarttığım zaman yine 0 olacak. Yani cevap Adana olmuş oluyor. 8. soruya bakalım. 8. soruda Hilal'in kasasının şifresinin rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı 4 basamaklı bir sayıdır demiş. Hilal şifreyi belirlerken şu polinomu kullanmış ve birler basamağı B'dir diyor. B hakkında bir bilgimiz yok. Onlar basamağı bu şekilde söylenmiş. Eksi 2 yerine yazarsak 4 eksi 2B artı 7 eksi 6'ymış. Yani 11 6 çıktı. 5 eksi 2B'ymiş. Bu böyle beklesin. Yüzler basamağı Px'in sabit terimidir diyor. Yüzler basamağı Px'in sabit terimi ise x yerine 0 yazmam gerekiyor. 0 yazarsam sabit terim 7 olur. Yani yüzler basamağı 7 olacak. O zaman B, C ve A şıkları gitmiş olur. Çünkü yüzler basamağı 7 olan sadece bu iki şık oluyor. Binler basamağı da Px'in katsayıları toplamıdır. O zaman da 1 yazmamız gerekiyor. Yani 8 artı B olmuş oluyor. Şimdi Birler basamağı da B'ydi. Şimdi 4 tane rakamı bulduk aslında. B sayısı, şimdi düşünelim. Sıfırdan farklı olduğuna göre B sayısının 8 fazlası, B'nin 8 fazlası binler basamağına düşeceği için biz B'ye zaten sıfırdan farklı en az 1 verebiliriz. 2 verirsek olmaz. O zaman demek ki B sayısı 1 olmak zorunda. Bu da ne demek? Birler basamağı 1 olacak. Çünkü B demiştik ona. 1 oldu. Binler basamağı 8 artı 1'den 9 olmuş olur. Binler basamağına 9. Yüzler basamağının 7 olduğunu bulmuştuk. Onlar basamağı da, yani şu an cevap çıktı aslında Denizli, ama onlar basamağı da B'ye 1 yazarsak 3 çıkar. O da onu da yazarsak 9731 olmuş olur. Yani cevap Denizli olacak. Bu testin sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere.